Hello, yani merhaba. Arkadaşlar şu anda evimin bahçesindeyim. Ama size çok güzel bir insan getirdim. Alt komşumuz Melis Özçoban.
Merhaba.
Merhaba. Aynı Almina arkadaşıma gibi Melis'e de biraz soru soralım. Melis kaç yaşındasın?
9 yaşındayım. Mayıs'ın 30'unda 10 yaşına gireceğim.
Hangi meyveyi seversin?
Muzu severim. Kivi severim.
Senden çok az bilgi alalım. Peki en sevdiğin renk nedir?
Pembe, mor. Yani ben her rengi seviyorum.
Peki en sevdiğin çiçek nedir? Yok. Her seçimi de güzel şu anda. Üçüncü kattaki Rukiye ablalar bana seslendi, bir şey istiyor musun diye. Ben de hayır dedim arkadaşlar. Bakın ayağımızda patenlerimiz var. Melis patenini gösterir misin bize? Pembe. Bir yarış yapalım mı arkadaşlar? Bence bana uyar. Ama ilk önce seni yani tabletimi bir yere koymam gerek arkadaşlar. Şimdi güzel bir yer bulmalıyız. Melis bir eşya aklına geliyor mu hiç?
Gel, bak gel gel.
Şu anda bir eşya bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ama oradan oraya gideceğiz. Bak buradan oraya gideceğiz.
O zaman tabureye koyalım.
Tamam getir. Şu anda bulduk arkadaşlar. Çok güzel bir fikir seçtik ve bulduk. Melis şuraya koy. Melis taburemizi koyuyor. Az daha ben de düşüyordum. Tabletimle düşüyordu. Tabletim kırılırsa bir daha video çekemem. Melis düşmez demiyor. İçimde bir korku bürünmüş şu anda. Gidelim. Hasan. Melis'in kardeşi Hasan. Hasan, ya Melis Hasan'a söyler misin biraz uzaklaşsın? Tabletimi ellersin gider. Arkadaşlar buradan oraya kadar gideceğiz. Sen oraya git. Melis oraya geç. Oraya geç. Hazır. Başla. Başla.
Arkadaşlar ben geldim.
Geldi, kazandı.
Ay Melis iyi misin?
Melis. İyiyim.
Ay iyiyim diyecektim. İyiyim diyorum. Arkadaşlar şöyle bir oturayım tabii buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarışımızı yaptık. Gel. Bir tane daha yarış isterseniz. İki beyninden iki beyin bu video eğer iki beğeni olursa anlarım ben bir tane daha yarışın olduğunu arkadaşlar. O yüzden beğenmeniz yeterli. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Melis için. Komşum için.